Anka Sportif'ten herkese merhabalar. Bugün sevdiğim güzel bir kardeşim Berke ile beraber turna avına geldik. Hava rüzgarsız. Çok güzel bir hava var. Biraz basınç yüksek. Bakalım. Evet Berkeciğim. Nasılsın?
Şükür abi, bugün Buğrahan abimle keyifli bir av yapacağız. Basınç gerçekten yüksek. Etrafımızda çok bot var ama biz bugün Anka Sportif kalitesini göstereceğiz herkese.
İnşallah. Hadi rast gelsin. Evet. Güzel balık lan. Kaşık iş yapacak dedi. Kaşığı ilk atışında Berke. Berke bunu ne yaptın oğlum?
Abi onu ve çok iyi sattı.
Çok iyi sabitlemişsin. Bugün kaşık iş yapacak dedi. Benden kaşık istedi. Ne düşünüyorsun? Getir.
Apalan iş yapar diye kaşık iş yapıyor abi. Gayet güzel bu. Çıkarttı zaten. Öbür gelip abi. Aç bakalım şuradan. Evet. Gayet güzel balık.
Ne düşünüyorsun? Olayı bir de bir de senin durumundan dinleyelim.
Yani balık biraz hareketsiz geliyor. İlkinde vurdu bıraktı. İkincisinde aldı. Bu sefer iyi tasmaladık. Bu arada çok acayip bir kaşık. Daha ilk atışıma. Kaşığı ilk taktım, ilk atışım.
<laughs> Rast gelsin.
Mükemmel iş yapıyor. Bunu da Anka Sportif adına salıyorum.
Eyvallah. Aslan. Küçük. Ne kadar atmışız ya.
Allah.
Çok küçük balık ya. Ayıktı mevzuya.
Çok da küçük değil abi ya.
Heh, en iyisini o yaptı.
Aynen öyle. Abi şu yemini bir sal bir daha.
Bırak. Evet. Berke. Bir aradan sonra aldı balık. İyi gibi Berke.
Ortalama.
Kalamayı mı çok açtın? Ne yaptın? Heh, şov yapma. <laughs>
Balık iyi ama abi, iyi kafa atıyor.
Güzel. Ağır geliyor gibi belli ki.
Çekiyor abi.
Güzel balık Berke. <coughs> Balık güzel balık Berke, görmedim de daha. Ne diyorsun duruma?
Anlamadım.
Balık iyi. Çok sallamadan çek. Oğlum trofe. <laughs> Sakin. Berke bunu nasıl sokacağız bunun içine? Ananı avradım, çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Dur abi ben onu alacağım şimdi elimden.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Evet.
Kepçe kırıldı. Sakin.
Kepçeyi tutan abi. Aa, parmaklarım kaldı lan dişlerin arasında.
Dişinin arasında mı?
Hmm.
Dur belki alacağız. Sakin oğlum. <laughs> Düştüğümüz hale bak ya. Halledebildin mi?
Parmağımı kurtarmaya çalışıyorum. Aç şu kulağını azıcık.
Hadi oğlum. Balık resmi şart. Al içeriye. Al içeriye. Hah. Uf. Of. Berke.
Harikasın abi ya. Oo.
Dur. Ortalık çarşı pazar karıştı Berke. Sezonun ilk trofesini aldık Berke.
Vallahi aldık abi. Hem de ne trofe ha. Ben çok kötü kesti.
Elini mi?
He.
Var var.
Ben ne bileyim öyle diş, bu kadar hiç ilk defa yüzgeçte bu kadar büyük diş görüyorum.
İyi girmiş ama.
İyi tasmaladım. Ulan silikonum oldu. <laughs>
<laughs> Bana bir kepçe borçlusun.
Tamam abi.
<laughs> Şaka lan şaka.
Sana hatta bugün gidince bir kepçe vereyim.
Feda olsun la sana. Evet. Dur bunu fotoğraflamazsak olmaz Berke. Sakin. Ölçeceğiz.
Video. Evet. İlk trofemizi de sezonun aldık. Evet Berkeciğim, ne hissediyorsun? Kepçemizi de kırdı.
Vallahi <laughs> kepçeyi kırdık. Balık gerçekten iyi mücadele etti. İlk başta bu kadar büyük olduğunu anlamadım. Sonradan zaten yaklaştıkça kafalar çok büyüdü. Kalamayı sıkmama rağmen açtı. Böyle de bir balık. Güzel. Kalın.
<laughs> Evet, grubun ilk trofesini istiyorlardı. İlk trofe de geldi.
Evet. İşte Anka Sportif farkıyla video yapacağız demiştim.
<laughs> Adam.
Öyle de oldu.
Hadi ölçelim, salalım.
Açmamışsın zaten bak.
Kafayı yerleştirdin mi?
Evet.
Yerleştiremedim oğlum. Biraz daha bu tarafa getireceksin.
Ne tarafa?
Kafa. Ha, kuyruktan mı açtın? Heh, tamam.
Abi abi.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bir metre altı yedi santim var bu balık. Berke.
Bence de. İyi oldu. Güzel bir balık. Şöyle bir daha çek abi.
Bana bak. Hadi salalım. Evet Berkeciğim. Kimin için?
Bu tüm Anka Sportif üyeleri ve Ankara Balık Kampı için.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Kafaya bari.
<laughs> Aslanım benim.
Evet.
Savaşçı. Ve gitti.
Derinlere doğru gitti. <laughs> Harikasın abi. Biraz ortalık anne var.
Olsun, <laughs> hallederiz.
<laughs> Aynen öyle.
Buradan getiriyorum. Küçük bir şey la bu da. Yok. Küçük ya. Çok küçük. Diğer büyükleri kaçırdık.
Oo.
Dur oğlum dur ya. Hiç, hiç kirletme. Sen nereden çıktın? Yaradana kurban. <laughs> Hadi görüşürüz. Balık vura dursun. Ben şuradan bir krem.
Aldım. Allah iyi balık.
He?
Çok iyi balık. Şapkamı giy.
Hemen giyiyorum.
Kafalara bak. Düğmeye de bas. Hah oh, bas. Evet. İyi tak şapkayı da.
Tamam.
Kepçeyi de hazırla balım. Çılgına bak, çılgına.
Vallahi aldık.
Güzel. Tam krem sürünecektim. Baktım olta gidiyor. Hemen operasyon yap. Güzel, yakışıklı.
Çok iyisin.
Gönder.
<laughs> Evet, o da gitti.
Fişek gibiydi balık ha. Basışlara bak.
İyi balık.
Küçük de olabilir.
Yo, gayet iyi. Aldım. Sakin ol, dolama kendine. Doladı iyice.
Bir açılır. Ee şimdi getir.
Açtın, gördün mü? Hmm.
İyi gelmiş yani balık yine. Şöyle bir balık. Diş izine bak.
Hmm. İyi yaralanmış balık.
Hmm.
Ama gayet güzel balık.
Hı hı. Tamam. Seni alıkoyacağız. Trofeyi saldık. Sen de Naci abi için alıkoyalım. Yani olanı söyleyeyim.
Gene yapıştırdı bir tane.
Ne oldu biliyor musun?
<laughs> He, hemen yapıştı.
Kurtardım da şeyi attım ya.
<gasps>
Kurtulası varmış.
Aynen. <laughs>
Attım buraya. Almış.
Ben de diyorum ki önüne attı, bu geri nasıl geldi acaba?
<laughs> Bana aldık ya onu. Bugün şovdayım ya.
Vallahi bugün şurada.
Yapıyor yapıyor senin olan bu işi. <laughs> Küçük bu.
Ha, çıktı işte.
Naci abi. Bunu da senin için salayım bak. Küçük. Evet. Bir av gününün daha sonuna geldik. Hatta iki av gününün sonuna geldik. Dün geldik öğlen. Berke dün akşam üzeri trofesini kaldırdı.
Sonrasında vuruş alamadı ama <laughs> gel gör ki bir tane onun üstüne küçük aldım. Ama çok keyifli bir avdı benim için. Yani ne olursa olsun yüz sekiz santim iyi bir boy bence.
Bugün de ben coştum.
Aynen, bugün de sen coştun. Onun üstünde balık tuttun. Gayet iyi bir sayıydı yani. Bu su şartları çok kötüydü. Basınç çok yüksekti. Hava çok sıcaktı. Balık hep dipteydi yani.
Balık çok nazlı.
Balık vuruyordu, almıyordu. Vuruyordu, almıyordu. Ona rağmen sen çok iyi balık aldın.
Olsun, kampımız da güzeldi.
Çok iyiydi.
Yemek nasıldı? On numara.
Mükemmeldi. <laughs>
<laughs> Evet. Güzel bir av gününden herkese rast gelsin.
Rastgele.